Oruç tutmamak için belli başlı mazeretler var mı? Var. Onlardan birisi işte sağlık sorunudur, hastalık yani. Veya ileri derecede yaşlı olup ne yapamamak? Oruca dayanamamak. Şimdi oruca dayanamamak, tutamamak. Peki bir insan çalışma şartlarına göre, ben açıkçası ne Kur'an'da ne de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih sünnetinde şöyle bir şey hatırlamıyorum. Çalışmak oruca engeldir diye bir söz hatırlamıyorum. Kısaca ne yapacağız? Biz biliyorsunuz çalışma şartlarımız, yani işverenin de çalışanın da işçinin de neler vardır? Belli başlı hakları vardır. Bu haklardan birisi de nedir? Riskli işlerde bulunmamak. Peki normal şartlarda herhangi bir iş veya bizim çalışma şartlarımız yaptığımız veya yapacağımız ibadetlere engel değildir. Oruçta dahil. Kısaca benim iş performansımı düşürüyor. Efendim kendimi işe veremiyorum. Bundan dolayı oruç tutmayayım mı sorusuna hayır. Allah taşıyamayacağımız yükleri bizlere yüklemez. O zaman çalışma şartlarımıza göre de ne yapmamız lazım? Namazlarımızı kılmamız, oruçlarımızı da tutmamız lazım.
Ana kartımız hocam.
Ama bu aralarda şunu da ilave etmek istiyorum. O da ne? Peki ağır işlerde çalışan insanlara, o zaman işveren de bu insanın insan olduğunu, belli başlı neler olduğunu, Allah'a karşı başta olmak üzere görevlerinin olduğunu, onlara da zarar verebilecek bir işe de ne yapmamak lazım? Bu insanı sokmamak lazım. Sokuyorsak o zaman iş saatlerini vesairelerini daraltarak ne yapmamız lazım? Bunun ibadetinde yapmasına fırsat vermek lazım.